Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. yetmiş dördüncü testimizde orta düzey sorularımızla kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. Bir önceki testimizde, yani yetmiş üçüncü testimizde tek ve çift fonksiyonlarla ilgili bilmen gereken ne varsa hepsinden bahsettim. Bu testi çözerken üstüne ekleyerek gideceğiz arkadaşlar. Eğer tek ve çift fonksiyonları bilmiyorsan lütfen yetmiş üçüncü teste dönüş yap. Şimdi hazırsanız testimizin çözümlerine başlıyorum. Aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisi hem tek hem çift fonksiyondur? B şıkkıyla başlayalım. Arkadaşlar bunun yanında x üzeri sıfır var. X'in kuvveti çift olduğu için bu fonksiyonumuz çift fonksiyondur. Buradaki fonksiyon ise arkadaşlar şu şekilde bir fonksiyon olduğundan y eksenine göre simetriktir. Dolayısıyla çift fonksiyondur. Buradaki fonksiyonumuz bir bölü kosinüs x'tir. Arkadaşlarım kosinüs x kosinüs eksi x'e eşit olduğundan bu fonksiyonumuz da çift fonksiyondur. C'ye bakalım. X'in kuvveti tek, burada çift. Her ikisini de bulundurduğundan bu fonksiyon ne tek ne de çifttir arkadaşlar. A'ya bakalım. Eleyerek gittiğimizde cevap A olmakta. Ama neden? Hemen ondan bahsedelim. Arkadaşlar bunun yanında x üzeri iki olabilir ya da x üzeri beş gibi bir ifade olabilir. Yani x'in kuvveti çift ve x'in kuvveti tek olabilir. O yüzden bu fonksiyonumuz hem tek hem de çift fonksiyondur. Artık karşımıza özellikle kesinlik sorularında sıfır fonksiyonu gelirse arkadaşlar diyeceğiz ki bu fonksiyon hem tek hem de çift. Cevabımız A'dır. İkinci soruda aşağıda y eşittir fx tek fonksiyonun grafiği verilmiştir. Yani bize diyor ki bu grafik diyor orijine göre simetriktir diyor. A B C'nin toplamı nedir? Orijine göre simetriklikte şöyle bir durum var arkadaşlar. Noktamız x, y ise orijine göre simetrik olduğunda eksi x eksi y oluyor. Noktaları eksiyle çarpıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu noktaya bakın. Bu nokta iki üç noktadır. O zaman orijine göre simetrik olduğu için burası eksi iki eksi üç olacaktır. O zaman C'miz eksi iki, A'mız eksi üçtür. Şu noktamız belli. Nedir arkadaşlar? iki eksi dört noktasıdır. Orijine göre simetrik olduğundan eksi iki dört olacaktır. B'miz dörttür. Toplamları bize eksi biri verir.
F fonksiyonu tek fonksiyonmuş. A nedir diyor. Şimdi arkadaşlar dikkatlice bakmanızı istiyorum. Tek fonksiyonlar nedir? Orijine göre simetriktir. Örnek veriyorum, karşımızda şöyle bir fonksiyon olsun. O zaman şuradaki uç nokta k ise buradaki uç nokta ne olacaktır? Eksi k olacaktır. Ve tanım kümesine baktığımızda eksi k, k şeklinde kapalı aralık şeklinde yazılacaktır. Böyle diyelim arkadaşlar. O zaman tek fonksiyonda arkadaşlar şuradaki uç noktaların toplamı bize sıfırı vermelidir. Peki çift fonksiyon olsaydı ne olacaktı? Yine sıfır verecekti arkadaşlarım. Biz ne yapacağız? Uç noktaları toplayıp sıfıra eşitleyeceğiz. Eksi a artı bir, iki a eksi üç eşittir sıfırdan a eksi iki eşittir sıfır, a'yı iki bulmuş oluruz. Reelden reele tanımlı bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyon tek fonksiyonmuş. Eşitlik verilmiş, y eşittir fx nedir diyor. Şimdi arkadaşlar tek fonksiyonda f eksi x eksi fx'tir. O yüzden şuraya eksi fx yazacağım. O zaman buranın toplamı eksi dört fx olur. Neye eşitmiş? dört x küp artı sekiz x'e. Her tarafı eksi dörde böldüğümüzde fx'i eksi x küp eksi iki x olarak buluruz. Yani cevabımız D'dir. Beşinci soruda yukarıda verilen kartonlarda yazan ifadelerden hangileri tek fonksiyondur diyor. Şimdi mutlak x ifadesi arkadaşlar şöyle bir grafik olduğundan y eksenine göre simetriktir, çift fonksiyondur. Beyaz olan şıkları eliyorum. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım, x çarpı kosinüs x'e. Gençler burada x'in kuvveti tek. Şöyle düşünün, bunu fx diyelim. F eksi x'i hesaplayalım. Eksi x çarpı kosinüs eksi x'tir. Bu da eksi x çarpı kosinüs x oldu. Yani f eksi x ifadesi eksi fx'e eşit olmuş oldu. Buradaki fonksiyonumuz tek fonksiyondur. Şıklarda kırmızı olmayanı eleyelim. Bir tanesi bu arkadaşlar. Gelelim mora. X çarpı sinüs x. Hemen f eksi x'e bakıyorum. Eksi x çarpı sinüs eksi x'tir. Sinüs eksi x'imiz de arkadaşlar eksi sinüs x'e eşittir. Çarptığımızda x çarpı sinüs x'i verir. Burada fx eşittir f eksi x olduğundan bu fonksiyon çift fonksiyon olmuş oldu. Burada mor olanı eliyoruz. Gelelim mavi olan arkadaşlar. Zaten burada x'in kuvvetleri çift. Ben burada x yerine eksi de yazsam yine x kare x üzeri dördü verecek. Aynı ifadeye eşit olacak. Gelin biz buna gx diyelim. Şöyle anlatalım arkadaşlar. Gx'imiz buysa g eksi x'imiz nedir?
Eksi x'in karesi bölü eksi x'in dördüncü kuvveti artı birden x kare bölü x üzeri dört artı birdir. Gx burada gx x'e eşit olduğu için çift fonksiyondur. Şıklarda mavi olanı silebilirsin. Gelelim sarıya. Arkadaşlar zaten burada tek ama dikkatli olalım. Buna da hx diyelim arkadaşlarım. Ve h eksi x'i hesaplayalım. Burada eksi x'in küpü bölü eksi x'in küpü artı bir gelir. Eksi x küp bölü eksi x küp artı birden her tarafı eksiye böldüğümde x küp bölü x küp eksi bir gelir. Peki h eksi x ifadesi hx'in eksilisi midir arkadaşlar? Ben bunu eksiyle genişletirsem eksi eksi olur. Yani değildir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. H eksi, e, hx ifadesi h eksi x'e eşit değil. Aynı zamanda hx ifadesi eksi h eksi x'e eşit olmadığından ne tek ne de çift fonksiyondur arkadaşlar. Sarıyı da elediğimizde cevabımız yalnız kırmızı olmaktadır. Gelelim altıya. Fx fonksiyonu ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Tanım kümesi gerçek sayılar kümesidir. Yani reel sayılardır demiş. Peki öyle mi? Burada paydayı sıfır yapan bir reel sayı var mı arkadaşlar? Yok. Çünkü x karenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. sıfır artı birden payda bir olur. Bir de x karenin alabileceği değer artıdır. Yanına artı bir değer aldığından her zaman artı olur değil mi arkadaşlar? O yüzden paydayı sıfır yapan bir kök olmadığından bütün reel sayılar için tanımlıdır. Tanım kümesi gerçek sayılar kümesidir ifadesi doğrudur. Grafiği orijine göre simetriktir demiş. Üçüncüde ise fxx eşittir fx'tir demiş. Burada sana diyor ki tek fonksiyondur. Burada da çift fonksiyondur diyor. Kontrol edeceğiz arkadaşlarım. Fx'imiz belli. Bunun için f eksi x'e bakacağız. X yerine eksi x yazıyorum. Ne oldu? Yukarıda iki x küp geldi. Aşağıda x kare artı bir geldi. Arkadaşlarım fx burada eksi f eksi x'e eşit oldu. Böyle bir durumda fonksiyonumuz tek fonksiyondur. Orijine göre simetriktir. İkincisi doğrudur. Cevabımız bir ve ikidir. Reel'den reel'e tanımlı bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon çift fonksiyonmuş arkadaşlarım. O zaman şu eşitliğe bakar mısınız? F bir ve f eksi bir verilmiş. Çift fonksiyonda f bir f eksi bire eşittir. O yüzden bunlar sadeleşir. Buraya bir yazarım. bir eşittir üç a eksi sekiz, dokuz eşittir üç a'dan a'yı üç buluruz. A'mız üç ise f iki beş demektir. Çift fonksiyon olduğu için de f eksi iki beş demektir. Özellikleri sağlandığı bilinmektedir. İşlemin sonucu nedir?
F fonksiyonu çift fonksiyon olduğundan f eksi beş f beşe eşittir. Artı f beş ile eksi f beş birbirini götürdü. F eksi iki nedir? Onun da cevabı beştir. Cevabımız Denizli'dir. Gelelim sekize. F fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak verilmiş. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Önce bu fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışalım arkadaşlarım. X büyük sıfır için. Fonksiyonumuz y eşittir x eksi iki. X'e sıfır verdiğimizde y'si eksi iki. Y'ye sıfır verdiğimizde x'i iki. Bu grafiği şöyle kesik kesik çiziyorum. X sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar grafik şu şekilde olacak. Bakın x'in sıfırdan büyük olduğu aralık burasıdır. Bu aralıktaki grafiğimiz benim kırmızıyla çizdiğim grafiktir. X sıfırdan büyük dediği için de arkadaşlar sıfırdaki değeri içi boş olacak. Şimdi devam ediyorum. X artı iki demiş. Bunun için y eşittir x artı ikiye bakacağım. X sıfır için y'si iki, y sıfır için x'i eksi iki. Eksi iki, iki diyorum. Grafiği kesik kesik çiziyorum arkadaşlar. X sıfırdan küçük dediği için aralık burasıdır. Ve bu aralıktaki grafiğimiz de işte siyahla çizdiğim grafiktir. X küçük sıfır dediği için sıfır dahil değildir. Burada içi boş olacak arkadaşlarım. Şimdi bakalım. Grafiği orijine göre simetriktir diyor. Evet, orijine göre simetrik. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın şu nokta nedir? iki sıfırdır. Orijine göre simetrik olacaksa eksi iki sıfır olmalı. Doğru. Bu noktamız sıfır ikidir. Orijine göre simetrik olacaksa sıfır eksi iki olmalı. Doğru. O yüzden orijine göre simetriktir ifadesi doğrudur. Ne tek ne çift fonksiyondur demiş. Bu yanlıştır. F eksi bir eşittir F birdir demiş. Böyle bir durumda çift fonksiyon olmalı. Biz bunu tek fonksiyon olarak bulduk orijine göre simetrik olduğu için. Bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız birdir. Evet, dokuzuncu soruya bakıyoruz. Çift fonksiyondur demiş. Eksi iki beş noktasından geçer. Yani sana diyor ki f eksi iki beştir diyor. E, çift fonksiyonsa arkadaşlar f ikimiz de beş olacaktır. Yukarıda kartlarda özelliği verilen bir fonksiyonun grafiği ile ilgili olarak aşağıda verilen noktalardan hangisinden geçmesi kesinlikle beklenir. Çift fonksiyon olduğu için arkadaşlar bakın f iki beş eşit ya, iki beş noktası olacaktır. F eksi g fonksiyonu ne tek ne çift fonksiyondur. Hemen bunu oluşturalım, ispatlayalım arkadaşlar. X kare artı beş eksi x. Bakın terimlerine x'in kuvveti çift, çift ve tek. Terimlerinde ikisini de bulundurduğundan ne tek ne de çift oluyor arkadaşlar. Bu ifademiz kesinlikle doğru.
Evet, geldik son sorumuza. Aşağıda gerçek sayılar kümesinde tanımlı grafiği verilen fonksiyonlardan hangisi f eksi x eşittir fx eşitliğini daima sağlar? Yani bize diyor ki bu fonksiyon çift fonksiyondur. Y eksenine göre simetriktir diyor arkadaşlar. Şimdi B şıkkı y eksenine göre simetrik değil. D y eksenine göre simetrik değil. C de y eksenine göre simetrik değil. Y eksenine göre simetrik olan görüntü olarak A ve E var. Bir de noktalara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Y eksenine göre simetrikte burası bir ise eksi bir olacaktır. Cevabımız A'dır. Ama E'ye bakıyorum. üç ise y eksenine göre simetrik olacaksa buranın eksi üç olması lazım. Ya da eksi iki ise buranın iki olması lazım. Öyle olmadığı için bu ifadede y eksenine göre simetrik değildir. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Umarım her şey çok güzel anlaşılmıştır. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.